Merhaba arkadaşlar, ben Celil. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta tipimizi korsan kullanırsak nasıl korsandayken tip yapmayı göstereceğim. Burada mesela isminiz Doğukan diyelim. Benim ismim Doğukan değil tabii ki. Doğukan diyelim. Ama çıkmayabilir de Doğukan yazıyoruz. Mesela bir tanesine bastım ben. Mesela Doğukan ya isminiz. İsminiz bazen de tabii ki çıkmıyor, illa çıkacak değil. Doğukan bir burada ismi kopyalayabilir, yapıştırabiliriz. Ben tabii ismimi kullanmak istemiyorum diye buraya bir harf yazın. A yazın mesela ya da bir İngilizce bir şey yazın. Pro yazın. Ben pro yazdım. Bir tanesine tıkladım. Güzel olanı bulup gördüğünüz gibi bir tane tık. Ben bunu alıyorum. Şimdi kapatıyorum. Sonra Minecraft'ımı tekrar açıyorum. Ee, sonra e, şey yapacağım. Buraya ismimi girerken ismimi yazıyorum. Sonra play diyorum. Açılsın ismimiz. Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuza bir tane haritaya giriyorum. Ben girdim. Böyle sunucularda da gözükecektir. Eski şeylerde böyle kendi isminizi ekliyorsunuz, kimse görmüyor. Gördüğünüz gibi oldu. Shift, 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 shift. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Skin gördüğünüz gibi. Gördünüz. Görüşmek üzere. Bye bye.